Selamünaleyküm arkadaşlar. Yusuf Erdem Doğa ve Arıcılık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi zayıf kolonileri gelişimine bakıyoruz. Propolis'i birbirine yapıştırmışlar çıtaları. Evet. Bu üç çıta bir arıydı. Buraya polen çekmiş. Bunları besleme yapıyorum biliyorsunuz. Birebir şerbetle. Burası yavru durumu. Ben duman verince aşağı indi arı. Evet, zaten bir de zehir aldık. Zehir alınca da arı kötüledi biliyorsunuz. Ama güzel yavrusu var şu an. Yani beslemeden önce daha kötüydü arı. Nüfus da güzeldi aslında, artıyordu ama dediğim gibi arı zehir aldı. O yüzden kovanlar geri eksiye düştü. Evet. Gördüğünüz gibi larvalı, günlüklü, larvalı her taraf. Ana arı çalışıyor, yumurta atıyor. Bu tarafta aynı bu şekilde. Evet. Bu arı kıştan çıkar çıkmaya Allah'ın izniyle. Ama bu arı bala çalışır mı, bala yetişir mi bilemem. Yetişmese bile bala başka bir kovana paket yavruyla destek atarız. Başka bir koloniyi bala hazırlarız. Bunu da bölme yaparak çoğaltırız. Baharda yine satacak aramız olur. Evet, güzel yağmur aldı. Görüyorsunuz etraf yeşillendi artık. Hava güneşli. Dediğim gibi burası Adana. Evet arkadaşlar, yine yarım kilo kek, bir buçuk kilo da şerbet. Yine buraları dayama attık. Kaçmasın düşmesin diye. Üç arıyı beslemeye devam. Artık iki haftada üç haftada bir geliyoruz. Şöyle göstereyim. Damacanayla şerbet ve kekler. Evet, bu da bir diğer arı. Bu arı yumurtayı kesmişti en son geldiğimizde iki hafta önce. Bakalım bakalım ne alemdeler. Şerbeti çekmişler.
Bu arı kılıç arısı, saldırgan. Annesi karniyola benziyor ama babalar hep kılıç olduğu için saldırgan. Evet, burası polenli. Kemerli, polenli. Bu tarafta aynı. Yine yumurta atmamış. Bu çıtada yumurta vardı merkezde. Bir bakalım. Evet. Evet. Yumurtası da gördüğünüz gibi şuraları nektarlı. Ana arısı da burada. Karniyol ama saldırgan bir ırk. Bir arkasına bakalım. Arkası da bu şekilde. Diğer tarafta da yumurta yok zaten. Hiç boşuna çekmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, buna sadece şerbet vereceğim. Kapatacağım. Gerek bile yok aslında buna şerbete. Stok durumu iyi. Şuradaki çıtalarında da bal var ama yine de verdim. Gelmişken hepsine vereceğim yine. Evet. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz arı zehirden en çok etkilenen arılardan biriydi. Ee, üç çıtaydı arı. Bayağı bir nüfus kaybetmiş. Ben baktım. Şu an duman sıktığım için de kalan da aşağı indi. Yavrusu güzel. Yavru çürüklüğü yok. Zaten dediğim gibi burası Adana. Daha yavru çürüklüğü olmasına var. Yani yavru çürüklüğü olacak bir hava şartı yok. Nüfus düşmesine rağmen içerideki arılar korumuş. Şimdi bu arıyı güçlendirmem için bunlar da zehirden etkilenenler. Bu kovanla bu kovanı birleştireceğim. Ve taşıyacağım. Yani şu tarafa, güneş alan bölgeye taşıyacağım. Bu iki arı da zayıftı. Zaten biliyorsunuz bunlar hep bölme.
Arıları sattığım için. Geri kalanları da baldan çıkanları ve güçlü olan bölmeleri tekrardan bölmüştüm. Evet, buraya da bir pet şişe koymuştuk. Evet, pet şişedeki su duruyor. Çekmemiş arı. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, işlem başarısız demektir. Yani poşete devam edeceğiz. Bir de şurada bir arı vardı. Ona da katmıştım. Ona da bakacağız. Evet, dediğim gibi bu iki arıyı, ona da bir bakalım. Bu arıya da bir bakalım hemen. Geçen hafta zayıflığı fark ettim ama hani düşük, hatta güldüm. Arı yok, arı kalmamış diye. Bu kapak açılmıyor, bir dakika. Şimdi bu arı saldıracak bize. Açarken biraz fazla sarstık. Evet. Bu da bölme arı. Bu arıyı birleştirmeyi düşünüyorum. Bunun ikisini şuraya taşıyacağım üst üste. Tarlacılar da şuna girecek. Böylelikle ortalama bir arı olmuş olacak, öyle düşünüyorum. Artık yapacak bir şey yok. Evet, nüfus düşmeseydi şu an bayağı bir olurdu. Bakın, zehir almasına rağmen üç çıta arı güzel, yani şu an güzel gözüküyor. Şöyle bir bakayım. Her taraf propolis. Şurada. Şimdi e, bu iki arıyı birleştirecektim. Yavru durumlarına baktım. Güzel yavrusu var. E, yavru çürüğü falan da yok. Ben biraz daha kalsın dedim. Hani bir zehir mehir daha gelirse belki kurtuluruz arıdan. Yani arı mesleğini bırakırız. Dediğim gibi birleştirmeyeceğim. Yani bunlar devam edecek. Bakalım üçer çıta kıştan çıkacak mı? Yani zehir almasa çıkar büyük ihtimalle. Ama zehir bir daha zehir alırlarsa hiç şansları yok. Bu sefer ölürler. Ama birleştirirsem zehir alsa bile kurtulma ihtimalleri var ya, ama birleştirmeyeceğim. Bu, bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Artık gittiği yere kadar. Yine beslemelerini yaptım. Kek, şerbet. Gördüğünüz gibi. Evet. Yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğiz. Evet. Bu da bir diğer arı. Bu da dört çıta bir arı. Bu da bölme.
Evet, buna da aynı şekilde kekle şerbeti verdik. Bu da zayıflamış. Ee, bu sene erken, geçen sene narenciye balı alamadık. Büyük ihtimalle bu sene de alamayacağız. Çünkü arılar, e, bu arılar tam zamanında ya kata çıkar ya da kata çıkmak üzere olur. Yani zor. Gerçi narenci balının o kadar gereği yok. Narenci balığını aldığın zaman geri araya yem atıyorduk. Güzel oluyordu aslında. Sattığım zaman sıkıntı oluyor. İşte şeffaf olduğu için rengi, şu gördüğünüz narenciye, yani limon. Rengi şeffaf olduğu için yani sattığında beğenilmiyor. Bakın baharda çiçek açmama, açmamıştı. Tomurcuğa binmiş hepsi. Görüyorsunuz. İşte sizin oralarda kış geldi. Arı salkımda. Bakın bir tane orada limon var. Yani toplanmadı burası. Görüyorsunuz her taraf tomurcuk. Yani arı narenciye çiçek açıyor arkadaşlar. Herkesin arısı salkıma girerken bizim burada gördüğünüz gibi çiçek açmaya başladı. Yani bu narenciye balı normalde Nisan'dan, Nisan'ın onundan sonra başlıyor. Mayıs'ta zaten salma yapıyordum. Geçen sene don vurdu. Hatta Mart ayında kar yağdı. Kar yağınca bunlar hep yandı. Bu ağaçlar tıraşladılar. Şimdi geri uzadı tabii ki yazın sulandığı için. Geçen sene alamamıştık. Herhalde bu sene de zehir yüzünden alamayacağız. Geçen sene don yüzünden alamadık. Bu sene de zehir yüzünden alamayacağım büyük ihtimalle. Geçen sene de zehir almıştı arı. İşte bazıları da mesaj atıyor. Adana'ya arı getirsek, oraya getirsek falan diye. Ya işte orada zehir alıyor mu falan filan diye soruyorlar. Hatta Facebook üzerinden birkaç arkadaş sordu. Arkadaşlar zehir var. İster getirin ister getirmeyin, beni ilgilendirmez. Dediğim gibi ben o işin prosedürünü hiç bilmiyorum nasıl oluyor. Yani kafalarınıza göre mi çıkıp geliyorsunuz? İzin mi alıyorsunuz? Hiç bilemem. Benim körük de yanıyor. Arkadaşım biri de bana körük gönderecekmiş. Sana körük alayım falan yazmıştı. İddia edebilirim şu körük konusunda. Hiçbirinizin körüğü benimki kadar yanmıyordur. Yanan varsa video atsın, izleyelim. Evet. Bir diğer arıya bakalım. Evet, bu da bir diğer arımız. Bu da üç çita. Bu da zehirden bayağı bir etkilenmiş. Bunu da aynı şekilde beslemeye devam ettim. Yapacak bir şey yok. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Evet arkadaşlar, bu şekilde beslemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi Belki bir gün birleştiririm. Ama o, o gün bugün değil. Evet. Adana'dan sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.